Destur.
Niye bekledin abi? Yatsaydın geçip yatardın.
Yatmadan biraz sohbet ederiz dedim. Azat, içeriden bir tane daha kapsana.
Bana mı? Yok abi, ben gideceğim.
E dönme bu saatte. Daha geç yat işte.
Arkadaki oda boş. Geç yat, keyfine bak.
Heh. Yatayım ben o zaman. Hayırlı geceler.
Hayırlı geceler kurban.
Zor geceydi ha.
Sorma abi. Fevzi'nin oğlan yok ortada. Kayboldu. Bunu güvenli bir eve yerleştirmiştim. Kaçmış oradan, kulübe gelmiş. Peşinde de Behzat'ın bir iti. Bir de onlarla uğraşıyoruz.
Enteresan. Bu kendi kafasına göre herhalde bir yerlerde saklanmaya çalışıyor.
Müptezel o. Kesin öyle bir yerden çıkacak.
Fevzi kafayı yemiştir.
Ben de yemek üzereyim. Nereden bulaştık bu insanlara? Bunlar insan değil. Benim oğlan geldi bu gece kulübe.
E,
Konser vardı bizde. Güzel de oldu konser. Başta istemedim gelmesini, alışmasın şimdi ama hem aramız ısınsın falan. Verilmiş sadakamız varmış abi. Allah korudu. Başına bir şey gelseydi orada ne yapardım ben? Diyorum ki beraber olalım, yanımda olsunlar. Yanımda olunca da böyle şeyler oluyor. Daha yeni geldiler, mekan basıldı. Bu gece bu. Tövbe yarabbi, tövbe estağfurullah.
bazen muharebede işler öyle bir noktaya gelir ki her şey tersine gitmeye başlar. Sanki her şey sana karşı mücadele eder. Tam bir kaos. Çatışma, toz, duman.
İşte o anda o kaostan kurtulun. Kuş bakışı her şeyi hayal etmen gerekir. Üç saniye Kartal. Bütün o eğitimler, bütün o kargaşa, aldığın puanlar, notlar, testler, komutanların sana sahada verdiği eğitimler, bağırışlar, çağrışlar, bağırmalar, ağlamalar, hepsi o üç saniye içinde olur. İşte o üç saniye, o kaostan kopabilirsen, durumu ve koşulları değerlendirebilirsin, sıraya koyabilirsin. Tek tek çözersin. Sırayla, adım adım, hızlı ama acele değil. İşte sen de böyle yapacaksın. Sıraya koyacaksın. Tek tek çözeceksin. Şimdi git, uyu ve kafanı topla.
Hadi hadi devam et.
Kızım mükemmel ortam, acayip bir şeydi ya. Sosyetesi bilmem nesi hepsi orada.
Hiç ilgimi çekmiyor.
Var ya bizim peder yani tahmin ettiğimizden çok daha önemli bir herif çıktı. Oranın sahibi gibi bir şey.
Tolga sen mal mısın? Güvenliğini şey diyor işte.
Ya işte öyle sadece güvenliğini falan şey etmiyor. Kızım adam girince herkes bir anda ayağa kalkıyor, toparlanıyor.
Normal. Psikopat olduğu içindir o.
Var ya acayip bir ortamımız olacak. Acayip olacak. Aha da bak buraya yazıyorum ya. Ya İzmir'de geçirdiğim yıllarıma yanıyorum ya ben şu an.
Sen yakında baba da dersin buna.
Yani daha önce de sana söylediğim gibi baba da derim, babacığım da derim.
Dede. De.
Aa, siz daha uyumadınız mı? Yarın senin okulun var.
Partinin kritiğini yapıyoruz ya halam. Ayrıca babacığıma biraz övgüler diziyordum da.
Oy halasının gülü, oy babacığım diyorsun. Ağzını yerim ben senin. Ay o çok seviyor sizi. Partide neymiş? Her şeysiniz siz onun, her şeyi.
Uyuyabilir miyiz artık?
Tabii tamam, tamam. Hadi uyuyun siz hadi.
Ee, halam ee, şey... E, bu okul dışında falan babamın mekanda böyle takılma gibi, yarı zamanlı çalışma gibi bir şeyler.
Olur olur tabii, hepsini ayarlar. Sen hiç merak. Sen okuluna sahip çık. Gerisi baban her şeyi halleder. Siz rahat olun. Her şey Tolga, e, amcan sana bir şey söyledi mi? Daha gelmedi de.
Gelir gelir o. Ee, babacığıma söyle tamam mı? De ki e, Tolga çok eğlenmiş, Tolga çok mutlu olmuş, çok memnun olmuş de, tamam?
Tamam söylerim. Hadi hadi Allah rahatlık versin. Hadi. Şahin. Oğlum neredesin sen bu saate kadar, merak ettim. Aa, ne oldu senin böyle yüzün gözün betin benzin atmış? Hasta mısın sen?
Hastayım abla biraz.
Ne oldu yavrum ha? Miden mi kötü yine?
Kötü midem kötü.
Tamam tamam gel. Geç otur bakayım sen gel. Sen bunları iç. Heh. Şunu da iç tamam mı? Yoksa uyuyamazsın ha. Ha, bir de ben bir nane yapayım.
Hadi bakalım. Çabuk çabuk giyin hadi. Daha giyineceksiniz. Hadi.
Hala sabahları bu bana yeter valla.
Ya üf, bu haksızlık bu ya. Uyku önemli bir şey. Böyle bir şey olmamalı bu.
Bak bundan sonra sen vakitlice uyuyacaksın. Ha. Sen ayakta uyursun. Sen böyle derste de uyursun oğlum. Olur şey mi bu?
Günaydın.
Günaydın.
Sen yeni mi geldin?
Aha.
Hah. Aç bakayım hadi ağzını. Aç açına ders girmez Aç, aç bakayım hadi aç.
Aa ne yapıyorsun ya? Hayır sabah sabah istemiyorum.
Oğlum açsana.
Sen mi yedirin? Sen bunu yakında yıkarsın.
Hayırdır sen erkencisin bu sabah?
Hayır, hayır. Şimdi tabii okulun ilk günü çocuklarımı ben götüreceğim okula.
Çocukları derken?
Kendiniz mi gitmeyi tercih ederdiniz Ece Hanım?
Evet, üniversiteye gidiyorum ben, ilkokula değil.
Hmm, ama İstanbul trafiği var.
Ama İzmir trafiği, onu da biliyorum.
Peki o zaman ben Tolga Bey'i götürürüm.
Olur harika olur valla. Bu arada mekan acayip güzel. Çok bayıldım. On numara beş yıldız. Bundan sonra böyle bu tür konserlere beni en tepeye yazabilirsiniz.
Şimdi o en tepeye yat... Çok pardon. Efendim?
Acil kulübe gelmen lazım.
Tabii ki çocuklarımı okula bırakayım.
Acil. Kartal, acil.
Çıkalım mı?
Yok yok daha dur. Daha bir şey yemedi çocuklar aç açına. Hem daha giyinecek bu. Ben onları vakitlice kaldırdım.
Bence sen git. Git ya. Ben zaten anlattım sana, biz okulun ilk günü velileriyle giden öğrencilerden olmadık. Bakarız başımızın çaresine, merak etme yani.
Peki yeni eğitim yılınız hayırlı olsun ikinize.
Sağ ol.
Günaydın. Ya daha okulun ilk günü ya. İlk günden geç kalsalar ne olacak ki? Bir şey olmaz. Hem ben götürürüm torunlarımı.
<laughs> Konuş be dedem. Duyulsun bu çığlık.
Ne? Bensiz mi kahvaltı ha? Köfte onlar. Bensiz mi kahvaltı ha?
Olur mu olur mu? Geç geç.
Çay ver bakayım. Ver bakalım ver.
Hı, sen seversin bunu.
Ver kuzum ver, sevmez miyim? Tam bizim oranın işi. Şimdi bana bir çay ver bakayım hadi. Şuradan böreğimi de alayım. Ayı kızarmışından. Haydi afiyet olsun.
Sağ olasın.
Kız bu Tolga yine uyuyup kalmış olmasın.
Ay yok hala ya, üstünü giyiniyordur, iner şimdi.
Evet, ben emrinize amadeyim.
Sağ ol dedi ama ben kendim giderim.
Nasıl, gidebilecek misin?
Giderim.
E, iyi, dikkatli ol.
Tamam.
Hadi kolay gelsin.
Dikkat et bak bağcıklarını bağlamadın düşeceksin şimdi.
Hadi. Bağlarım onu yolda. Öptüm.
Dikkat et.
Şahin nerede? Kahve mi gitti?
Onun bir tadı yok gibi.
Nasıl yani?
Ben de sana soracaktım. Niye öyle? Gece geç gelmiş, çocuğu bırakmış, gene gitmiş.
Ne?
Ondan sonra gece geldi böyle bir hasta gibi, midem falan filan. Böyle bir aklı beş karış havada yani.
Kız bana bak, bizim oğlan aşık falan olmasın. Hayatında biri mi var yoksa?
Aman baba bırak Allah'ını seversen. Olacak iş mi sanki?
Ne olmasın be? Yakışıklı oğlan. Tamam, biraz saf da güçlü kuvvetli oğlan. Zaten şimdiye kadar çoktan evlenmiş olması lazımdı.
Hmm, herkes de sıraya dizildi, Şahin'i bekliyor değil mi? Aha.
Nesi var kızım benim oğlumun? Dalyan gibi çocuk, Allah Allah. Vay, vay, vay yakışıklıya bak, vay.
Aslan oğlum.
<laughs> Gel hadi, hadi, hadi uyan, uyan hadi.
Hadi gel. Allah zihin açıklığı versin. Hadi, hadi.
<laughs> Hadi bakayım.
Sağ ol, sağ ol.
Hadi kızım görüşürüz.
Hadi görüşürüz, hadi.
Hoşça kal. Yürü. Hey.
Vay. Nereden çıktı bu dede?
Oğlum ilk intiba önemli. Okula böyle bir arabayla gidelim ki havamız olsun. Bir arkadaşımdan üç beş günlüğüne ödünç aldım. Hadi keyfini çıkaralım. Yürü.
Ya kralsın dede ya.
Ne sandın lan sen dedeni? <laughs> Gözlüğümüzü de takalım. El freni çekelim. Hey, hey. Hadi bize eyvallah.
Hoş geldiniz ama giriş yasak.
Oğlum ne bakıyorsun? Alsana kukayı.
Emredersiniz amirim.
He? Evet. Hadi bakalım koca Arnavut. Göreyim seni. Parçala bu okulu, tamam mı? Parçala.
Eyvallah dede.
<laughs> Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ee. Müdür. Müdürüm.
Burhan, hayırdır? Torunu getirdin herhalde okula.
He. Ya şimdi sen beni gördün de görmezden gelip kafayı mı çevirdin, bana mı öyle geldi?
E, yok canım, olur mu öyle şey? Ya, okulun ilk haftası ya, telaştan, koşturmadan fark etmemişimdir.
Ben o zaman yanlış anladım. Ha, torunu getirdim. Ee, mezun olana kadar bol bol görüşeceğiz. Hadi kolay gelsin sana. Torunum sana emanet. Heh. Aa bak, ya unutuyordum ya, ne söyleyeceğim sana. Şimdi müdürüm, ben e, yeni bir mekan açtım. Çiçek gibi. Rulet var, masa var, makine var, barbut var. Ne ararsan çok da güvenli ha.
Burhan, ben tövbe ettim, bıraktım o işleri.
Yapma eğitimci. Hani bir laf vardır. Çapkının yemeğini görene kadar. Sen bir gel. Çok güzel açılış yapacağım. Döner var, kebap var, tandır var. Sen seversin. Bir uğra. Heh.
Dün annemle babam beni eve yerleştirip gittiler.
Hmm.
Artık yeni hayatım başladı. Hemen kendimi sokağa attım biliyor musun? Oturalım mı?
Olur.
Akşam İstiklal'de bir mekanda bizim okulun hoş geldin partisi varmış. Oraya gideyim diyorum. Hatta beraber mi gitsek?
Ee, ya bilmiyorum ki. Birkaç işim var aslında ama. Sen tek mi kalıyorsun? Yeni evinde yani.
Evet. Yani bir artı bir küçük bir ev ama bana köşk gibi geliyor biliyor musun? Yıllardır İstanbul'da öğrenciliğin hayalini kuruyordum.
Ben İzmirciyim ya. Ya İstanbul'da güzel tabii, sevdim de.
Sen peki? Yani evde mi kalıyorsun yoksa yurt falan mı?
Şeyde, evde, aileyle de şimdilik.
Ha, yani sen İzmir deyince ben ailenle geldiğini anlamadım.
Ee, yok aslında onlar buradaydı. Ya bu çok uzun bir hikaye. Ben sana bunu sonra anlatayım, olur mu?
Olur.
Ama ben de bir hani öğrenci evi düşünüyorum, bakıyorum.
Hop, ilk çaylar benden.
Senin ne işin var burada? Nasıl girdin?
E, sürpriz yapayım dedim bir tane.
E, tanıştırmayacak mısın beni arkadaşınla?
Kerem, İzmir'den bir arkadaş.
Merhaba, ben Kerem.
Gizem.
Kerem.
Arkadaşlar merhaba. Sanırım birinci sınıfsınız.
Evet.
Öğrenci evimize üçüncü bir arkadaş arıyoruz. Hani ev arayan falan.
Var var. Ece arıyor aslında.
Ha, okula yakın, merkezde. Eski kiracıyız, kira da makul.
Tamam, şey diyeyim ben. Düşüneyim.
Yok artık, nasıl ya? Erkek evi değil mi kızım orası?
Erkek evi değil arkadaşım, öğrenci evi. Oyunculuk üçüncü sınıftan Ozan ben. İlgilenirsen bulursun beni.
Tamam.
Söyle Azat.
Abi nasılsın, neredesin merak ettik seni de.
Okuluna geldim şeyin ya, Ece'nin. Bir şey mi oldu?
Yok yok bir şey yok. Yekta Bey biraz gergin de. Aslında biraz da seni o arattı.
Niye gergin o?
Yok öyle genel abi, genel bir şey yok. Arkadaş sen olmayınca kendini güvende hissetmiyor da.
Tamam kapat kapat. Geleceğim ben, biraz işim var. Allah Allah. Kapat.
Bu kim?
Ee, şey bu. Ee, babam.
Hadi be. Benimki bunun yanında dedem gibi kalır kızım.
Ee, Gizem sen kantine geçsene ya. Ben de yanına gelirim sonra. Tamam. Ne bu şimdi?
Yakından geçiyordum. Belki dedim beraber bir yemek yeriz, senin okulunu görmüş olurum. Güzelmiş okul.
Hı. Ya da arkadaşlarımla beni kontrole geldim. Bir şey merak ediyorum. Peki yanımda bir erkek olsaydı o zaman ne olacaktı? Ne yapacaktın?
Merhaba derdim.
Merhaba. Dövmeciye götürüp sırtına adını yazdırmak?
Geçti o işler be Ece.
Ecel?
Gel istersen bu tatlı baba kız sohbetini yemekte devam edelim.
Yok, o işte geçti. Çünkü ben babasıyla yemek yiyen bir kız hiç olmadım.
Yani akşam yemeklerinde beraberdik. Yırtıcı kuşlar yok, Dede Bey yok.
Oğlum, babanla amcan onlar senin. Yırtıcı kuş da nereden çıktı öyle? Üçünün beraber işi varmış. Deden arayıp haber verdi.
İlginç.
Olur. Olur böyle şeyler. Siz anlatın bakayım ne yaptınız, okulunuz nasıl geçti, arkadaşlarınız nasıl, sevdiniz mi siz? Sen söyleyin bakayım.
Valla ben ayrı eve çıkmak istiyorum.
Oo.
Buyur buradan yak.
İşte bu be. Ece gibi Ece be. Ece'nin dibi be. Helal kızım sana. Yürü devam.
Ececiğim kızım. Nereden çıktı yavrum bu şimdi ayrı ev falan çıkmak ha?
Öğrenci evi, bütün üniversite öğrencilerinin çıktığı gibi.
Ha tamam işte onların aileleri burada değildir ya. O yüzden ne yapsınlar tabii eve çıkacaklar.
Yok, ailesi burada olup yaşayan da çok.
O zaman onların babaları Kartal değildir yavrum.
Ee, şöyle, düne kadar bizim de babamız Kartal değildi. Yani böyle izin almalar, gece dışarı çıkamamalar falan bana ters. Biz İzmir'de böyle yaşamıyorduk değil mi?
Yani.
Yok kızım o iş öyle olmaz.
Olur. Sen şu an yaşımdan dolayı olmaz diyorsun. Ama sayılı gün çabuk geçer hala. Bence sen Kartal'la şimdiden konuşsan iyi edersin. Ben güzellikle olsun taraftarıyım.
Ya bana uyar çift ev. Ara sıra gelirim sende kalırım. Güzel olur. Ben okeyim. Ama müthiş olmuş, ellerine sağlık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.